Clash Medya kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Steel And Flesh ikide Osmanlı Devleti ile serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. yirmi üçüncü bölümdeyiz. Güncellemeden sonraki ilk bölümdeyiz. En son İngiltere'yi e, bitirmiştik diyebilir miyiz? Diyemeyiz. Çünkü İngiltere'nin ana topraklarını aldık. E, Londra, Liverpool, Liverpool, e, ondan sonra York Kalesi gibi yerleri, büyük kaleleri aldık. Ancak İngiltere Norveç üzerinde bayağı etkili olduğu için, e, Norveç topraklarını da aldığı için İngiltere hala bitmiş değil. E, biz yine İngiltere'nin üstüne oynamaya devam edeceğiz. İngiltere'nin bitişi sanırım yirmi beşinci bölüm olabilir. yirmi beşinci bölümde ben bitireceğimizi düşünüyorum. Bakalım hocam, daha fazla uzatmayalım, videomuza geçelim. Evet, öncelikle şunu söylemeden, e, geçemeyeceğim. Dediğim gibi seriye destek olabilmek için like atmayı falan unutmayın hocam. Ee, şimdi planımızı anlatıyorum hocam. Şöyle Norveç toprakları üzerinden İngiltere'yi yine, e, İngiltere'ye darbe vurmaya devam edeceğiz. Ardından Avrupa'ya doğru bir iniş yapacağız. Aynı şekilde İngiltere'nin kalelerini almaya çalışacağız. Ee, aradan Rusya'nın da birkaç kalesini alabiliriz. Hamburg ve Hamburg Limanı gibi büyük kaleleri alabiliriz. Ee, ayrıca şurada Bergen Kalesi de var. Şurada Fransa'nın son bir kalesi var. Orayı da ele geçiririz. Şuralara uğramak isterdim ama bu bölümde uğramayalım hocam. İlerleyen bölümlerde orayı da hallederiz. Ee, dediğim gibi bugün İngiltere üzerinde etkili olmaya devam edeceğiz. Şöyle daha fazla uzatmayalım. Öncelikle bana, bana asker lazım. Şöyle Arundel limanından. Limanı mı dedim ben az önce? Arundel Kalesi'nden hocam, pardon. Esir var mı? Esirler var tabii ki. Şöyle İngiliz okçularını alacağım. Şunu da ver. Bunu da ver hocam. Gerisini sal. Şimdi bu elemanları nerede toplayabilirim diye baktığımda Arundel Limanı uygun gibi duruyor. Arundel Limanı'nda toplayacağım. Az önce gördüm. Aynen şurada. Ee, şurada bir hepsini toplayalım hocam. Kale savunmak dedim. Arundel Limanı'nı seçtim. Oradan ilerleyeceğiz. Önce burada bir toplansınlar. O sırada ben de önden, e, yavaştan gideceğim. İngiltere'nin Norveç topraklarına, Norveç'ten aldığı topraklara diyelim.
Şöyle orada bir toplansınlar hocam. Eğitimden geliştirme tamam. Güzel. Şöyle hocam merak ettim ya. Bir an e, aklıma geldi. Bayraklarda bir değişiklik var mı? Bayraklarda bir değişiklik yok sanırım. Aynen. E, ama şurada mesela diplomasi. Şu buton boştu. Ardından haraç ilişkileri geliştirmek butonları da eklendi. Güzel oldu. E, ben şimdi şunu deneyeceğim. Rusya ile bir süre işimiz yok. Rusya ile barıştım ve ilişkileri de artıracağım. Ee, acaba eskisi gibi ilişkileri arttırsak da düzen bozuluyor mu merak ettim. Şöyle yüzde elli yedi falan yeter. yüzde doksan dörtte kalsın, tamam. Ee, Rusya ile aram şu anda iyi. Bakalım hocam neler olacak merak ediyorum. Ee, umarım burada bir değişikliğe gitmişlerdir. Çünkü bu canımız sıkıyordu harbiden. Şöyle hocam yavaştan e, şu üstten başlayacağız. E, şöyle bir kayada Hochburg Kalesi var orada. Oradan başlayacağız. Şu aşağı Avrupa'ya doğru inmeye e, çalışacağız hocam. Rusya ile barıştım ki İngiltere'yi hemen kolayca aradan çıkarabilelim hocam. Onu da söyleyeyim şimdiden. Şöyle ben dediğim gibi o tarafa hızlı şekilde gideceğim. Şu anda az askerim var. Ama yani bunu düzeltmeleri lazımdı. Şu an modum düştü. Bunu düzeltmeleri lazımdı hocam. Yani online modu getireceklerine bunu düzeltmeleri cidden lazımdı. Biraz modum düştü cidden ya. Ben bunu düzelttiklerini düşünüyordum açık söyleyeyim. Rusya Kars'a saldırmış. Olmadı. Olmadı. Biraz e, sinirlendim, gerildim. O yüzden yani yine az konuşup fazla kale alabiliriz. Burada buluşalım. Toplan. Toplan. Rusya şu anda kaşındı bu arada. Rusya'yı da kaşıyacağız. Ayrıca onu da söyleyeyim. Doğruluğu bir doksan yapalım. Sağlığa vereceğim gerisinde. Şöyle e, yani Rusya ile beraber İngiltere'yi de aradan çıkaracağız o zaman. Yani burayı da halledeceğiz hocam. Avrupa ile ba- bağlamayı düşünüyorum buradaki toprakları da. Umarım başarılı olabiliriz. Bu da iki üç bölüm sürebilir. iki bölüm sürer. Bu bölüm ve yirmi dördüncü bölümün sonu sürebilir. Ee, ardından yirmi beşinci bölümde de İngiltere'nin dağınık şekilde aldığı toprakları da bitirerek İngiltere'yi de hallederiz diye düşünüyorum. Bu tarafa baktığımızda Ortahisar'ı e, Ruslar almış. Kars'a da az önce saldırdılar. Orayı da yüzde doksan ihtimalle alacaklar.
Yani tekrardan Avrupa'da etkili olan bir Rusya var. Ee, yani biraz olmadı gibi. Haraç, haraç kesebileceğim devlet yok. Ciddi misin? O zaman hepsiyle düşmanız. Evet, hepsiyle düşmanız. İlginç. Cidden ilginç. Şu elemanlar bir gelsin. Ee, biz kaldığımız yerden devam edelim hocam. Hocam fikir değişikliğine gittim. Şöyle söyleyeyim. Şu e, Çoçi Kalesi var. E, Aggersborg var. Şurada şöyle göstereyim yakından. Şimdi buradan ilerlesek şöyle hızlı bir şekilde şuradan çıksak şöyle. Ardından buradan tekrardan dönerek Avrupa'ya inebiliriz. Yani üstten başlamanın bir şeyi yok. Ee, bir anlamı yok. O yüzden seri şekilde oraya doğru ilerleyeceğim. O sırada zaten o elemanlar da buraya doğru geliyordur. Bu arada doğuda da cidden tüm devletler tarafından saldırı altındayız. Yani iş gittikçe zorlaştı. Evet. Burada buluşalım dedim. Buraya doğru geliyorlar şu an. Güzel. Şöyle dediğim gibi aşağıdaki kaleden başlayacağım. Şöyle toplanın abi. Evet. Şöyle gelsinler. O sırada saldırdılar, dayanamadılar. Hedebi kalesine saldıracak mı o? Bir gelin hocam, şu aşağıdaki kaleden başlayalım. Üste doğru çıkacağız. Hepsini burada topladım. Bu arada sanki biraz e, zaman kaybettik gibi. İlk bir e, altı yedi dakikadır biraz boş boş takıldık diyebilirim. Bunu hızlı şekilde telafi etmemiz lazım. Her aldığımız kaleden de e, asker toplayarak ilerleyeceğim. Şöyle stokta yer yok. Tamam, elimizdekileri satarız. Hepsini sat. Esirler yok. E, meyhane niye yok? Hocam yeter daha. Asker toplamam lazım. Ama hiçbir kaleden asker toplayamıyorum niyeyse. Bunu anlamış değilim. Şöyle tüm elemanlar bir gelsin.
Saldırı dedim. Oraya bir kısmı saldırsın. Tamam, yeter o kadar, toplan. Toplan abi. Hedebi'ye doğru ilerleyelim. Buraya da bir kısmını saldıracağız. Saldırın abi. Şu geride bir liman bıraktım. Buraya yönelmemiz lazım. Gerisi buraya doğru gelsin. Güzel. Aşağıdaki kaleyi de halletmişiz hemen. Güzel hocam, bu şekilde ilerleriz. İngiltere'nin sonu geliyor yavaş yavaş. Oraya da bir saldırın. Tamam, gerisi gelsin. Toplan abi. Güzel. Hala altı yedi tane lord var. Şöyle toplanın hocam. İlerleyelim. Haritaya bir göz atalım. Güzel. Hedebi ile şu Borgebi Kalesi'nde e, limanını da aldık sayılır. Ee, sırada Nonnebaken var. Orada telaffuzlarda cidden zorlanıyoruz. Olsun. Olsun hocam, sorun değil. Şöyle toplanın. Bunlar da bunlarla beraber saldıracağım ben. Güzel. Saldırın hocam ya, beklemeyin. Tamam, gelen var mı başka? Borgebi limanını da aldık. Burada buluşalım dedim. Bu sırada buraya da bir saldıralım. Burayı da bir çıkaralım elden. Güzel. Şöyle şimdi bir K kalesine gideceğiz. Şöyle burada buluşalım. Hepsini toplamaya devam ediyorum. Hızımızı biraz arttırdık hocam. Hızımızı arttırdık. İyi oldu ya böyle. Bu şekilde iyi ilerliyoruz. Evet, Rollo kaleyi terk etti. Bu şu an bana doğru geliyor. Güzel. Güzel hocam. Şimdi bunun e, orayı savunmaması bizim açımızdan iyi. Çünkü o kaleyi ele geçirdiğimizde oraya saldırmanız lazım.
O kaleyi ele geçirdiğimizde bu lord tarafımıza geçerse ee, fazla da elemanı var. Yani ölmesini istemiyorum hocam. O kaleyi ele geçirmemiz lazım, öyle söyleyeyim. Tamam, şu an ben o kaleye doğru gideceğim. Otomatik saldırıyla hemen halledelim. Şöyle. Bu arada tüm lordları da tekrardan bir toplayalım. Derken kaleye vardım. Tamam, burayı da hallettik. Şimdi o lord tarafımıza geçti. Ee, yüz dokuz tane eleman da hazırda bekliyor hocam, gördüğünüz gibi. Şöyle. <clears throat> Şimdi hocam güzel bir şekilde ilerledik. Hofburg'a doğru ilerleyeceğiz. Ee, orayı da halledeceğiz. Önce bir kadem biraz e, Norveç askeri toplamaya çalışacağım. Bu arada <clears throat> sesimde bir değişiklik var. Boğazım doldu ya niyeyse. Ver hocam ver. Tamam, şöyle ilerleyelim hocam. Toplanın. Şöyle ilerleyelim. Buranın ordu da kaleyi bıraktı sanırım. Neyse, bizim için daha kolay oluyor. Daha iyi oluyor. Oraya da saldırsınlar. Şuradaki bizim lordlar bir saldırıya karışmış. Onlara desteğe gidelim. Asker sayımız az ama olsun. Olsun hocam. Savaş kazandık. Güzel. Şunları da yükseltelim. Şimdi hocam haritaya baktığımızda Hochburg'u da aldık sayılır. Ee, şöyle genişten alalım. Genişten alalım. Burada buluşalım. Yalnız Lord sayımızda sanki bir azalma mı hissediyorum ben? Öyle öyle. Lord sayımızda bir azalma var. Şu anda Lordlar nerede bilinmiyor. Bu arada sanki bir şey fark ettim gibi. Yok, hayır, tamam. Bir an aldığımız kaleler altta değil de üste çıktı. Son aldığımız kaleler altta değil de üste çıktı gibi e, bir görünüm hissettim ama yanılmışım.
Bu eleman buraya yeter mi? Bilemedim. Ragnar mı o? Pardon. Gözlerim Ragnar arıyor hocam. Ragnar'ı arıyor gözlerim. Ee, o da birazdan tarafımıza geçer. Çünkü tüm kaleleri halledeceğiz. Hepsini halledeceğiz. Evet, onlar da saldırdı. Güzel. Burada buluşalım. Pardon. Şimdi şu köyü de bir halledelim. Toplanın abi. Oraya da bir saldırı emri. Tamam, o kadar eleman yeter. Şimdi Fransa'yı tamamen bitiriyoruz. Hazır mıyız? Hazırız. Bitirelim hocam. Oynat. Ve Fransa bitti. Fransa tamamen yani bitti hocam. Yıkıldı. Buradan asker toplamaya çalışacağım. Limanda eleman var. Güzel. Şöyle asker yarat. Pardon. Güzel. Buradan Osmanlı askeri de aldık. Tamamdır. Şurayı da halletmemiz lazım. Oraya da saldırsınlar. Daha sonra dediğim gibi şimdi yönümüzü Avrupa'ya da çevireceğiz. Ee, yavaştan Avrupa'ya doğru da ilerleyeceğiz. Tamamdır. Fazla eleman girdi oraya. O kadar eleman oraya yeterli. Şuraya da bir saldırın. Girdiler mi oraya? Tamam, gerisi buraya gelsin. Aynı şekilde buraya da bir saldırı emri verdim. Sen benimle gelir misin hocam? Genrik. Genrik dur. Genrik'i alacağım. Gelmen lazım. Beni izle. Tamamdır. Sen de gel benimle. Bunların beni takip etmesi lazım.
Bunların beni takip etmesi lazım. Onlarla şu şurayı halletmeye çalışacağım. Ya da köyler falan oluyor hocam. Oraları hallederiz beraber. Genrik gelmedi bu arada. Vallahi gelmedi. Nereye gitti bilemedim. Büyük ihtimalle e, saldırdı o da. Bergen'i aldık. Burayı da halledelim. Aynı şekilde saldırı emrini vereceğim. Ee, bir kısmı saldırsın. Yeterli hocam. Şuraya doğru bir gelsinler. Burayı da halletsinler. Güzel. Genrik şu an beni takip ediyor. O kadar eleman oraya yeterli. Toplanın abi. Keykavus da geldi Konya'dan. Lan her seferinde bu adam benim dikkatimi çekiyor ya. Her bölümde lafı geçiyor anasını satayım. Şimdi şunu da yükseltelim. Oraya da saldırın abi. Tamam, o kadar eleman oraya yeter. Şimdi burada bir toplansınlar aynı şekilde. Bu arada cidden e, beş altı kaleye aynı anda saldırı düzenliyoruz. Yani bayağı iyi oldu. altı fazla oldu da. Hani dört beş kaleye diyelim. Tamamdır, o kadar eleman oraya yeter. Burada buluşalım. Burayı da alalım. Şöyle beş yüz eleman yeterli. Güzel. Şimdi buradan bu Alman kalesi büyük ihtimalle. Buradan da Alman askeri alalım. Aynen öyle, Alman kalesi. Alman askerlerini de seviyorum ya. En son karşılaştırma videomuzda da Almanların ne kadar iyi olduğunu da görmüştük. Evet, esir var mı hocam? Bunu da alalım. Şimdi haritaya baktığımızda Hamburg limanını limanına saldırmadık. Aynen öyle. Ama şöyle baktığımızda iyi bir e, tablo sergiliyoruz diyebilirim. E, aynı şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Yönümüzü Hamburg Kalesi'ne çevireceğim.
Ama ondan önce şu köyü de halledelim. Şöyle rütbe atlayanı yükseltelim. Saldırın abi, orada bir o köye bir iki kişi saldırsın. Tamam, bir kişi yeter. Gerisi de oraya saldırsın. O kadar eleman da oraya yeter. Toplan abi. Şimdi Hamburg'u alacağız. Hamburg'da büyük kale. Oraya da bir saldırı düzenleriz. Şimdi güncel haritaya baktığımızda güzel, iyi şekilde ilerliyoruz. Dresden'de hallettik. İngiltere'nin Norveç tarafındaki tüm topraklarını aldık. Ancak İngiltere bizim Avrupa'daki topraklarımızın bir kısmını almış. Ee, şimdi hocam Rusya'yı da orada halletmemiz lazım. Yani şöyle artık uygulamalı gösterelim. Yeter, fazla laf söyledik. Rusya'yı da dediğim gibi halledeceğiz. Rusya'nın da bu taraftaki topraklarını alacağız hocam. Önümüze çıkan topraklarını halledeceğiz. Şöyle toplanın. Buradaki kaleler birbirlerine yakın oldukları için daha iyi gibi. John Ball da burada yüz yetmiş iki elemanıyla orada duruyor bu arada. Sen de saldır, tamam. Gerisi buraya gelsin hocam. Hamburg limanını hallettik. Hamburg limanını da hallettik, güzel. Şimdi oraya da bir saldırsınlar. Otto sen beni şey demem mi? Tamam, direkt halletsinler ya, ben girmeyeceğim. Attenburg'u da aldık. Güzel hocam. Bayağı iyi. Şimdi bu limanı da bir halledelim. Güzel bir toprak bütünlüğü sağlarsak iyi olur. Şöyle haritayı açtığımda bayağı güzel gözüküyor şu an. Burayı da hallettikten sonra bitirelim. Ee, ardından İngiltere'yi bir sonraki bölümde olmazsa tamamen bitireceğiz. Ee, ardından yönümüzü Rusya'ya çevireceğiz. Şöyle baktığımızda Kin Hanedanlığı burada biraz etkili olmuş ama olsun. Pek bir sorun teşkil etmiyor. Şöyle devam edelim hocam. Toplan. Toplan abi.
Güzel, orada da toplanıyorlar. Oraya da bir saldırı düzenlesinler. Şöyle. Tamamdır. Hamburg'u da hallettik. Skolsburg'u da hallettik. Güzel. Şu Els Kalesi'ne saldırmadık sanki. Aynen aynen oraya saldırmadık. Orayı da halledelim bu bölümde. Ardından e, bir kalede toplayalım tüm elemanları. Hallolsun o şekilde. Şöyle burada buluşalım hocam. Port Skolsburg'u da aldık. Güzel. Oraya da bir saldırın. Saldırın hocam, oraya da halledin. Tamam, o kadar eleman oraya e, yeter de artar. Onlar da girsin. Tamamdır. Şimdi ben bunların hepsini Wartburg'da toplayacağım. Ee, Wartburg nerede? Bir dakika, neredesin? Geçtim ya, bir dakika ya. Heh, şurada. Kale savunmak dedim. Hepsini orada toplayacağım. Bir sonraki bölümde oradan başlayacağız yani. Ee, burada da elemanların asker sayısı falan artsın. İyi olur hocam. Güzel. Bu bölümde iyi geçti diyebilirim. Haritaya baktığımızda, pardon, öncelikle şurayı bir yükseltelim. Şimdi hocam haritaya baktığımızda Elz'i de hallettik. Buradan tekrardan emir verelim. Allah'ım şunu aşağı indiremiyorum şu an. Şimdi bir tık yukarıda Wartburg. Tamam, hepsini oraya bir yollayalım. Onlar orada toplanırken ben de şu Els Kalesi'ne biraz asker yığacağım. Çünkü fark ettiyseniz asker sayısı aldığımız kalelerde daha bir az oluyor. Bunun sebebi büyük ihtimalle güncellemeden dolayı. Güncellemeden sonra böyle bir e, şey yapmışlar sanırım. Yani güncellemeden sonra böyle bir şey yapmışlarsa iyi değil hocam. Çünkü yani zaten aldığımız kalede asker sayısı hep az oluyordu. Yine az olacak. Eskisinden daha az olacak. Yani on yedi on sekiz falan bayağı az. Bu şekilde olmaz. O yüzden ben biraz buraya asker vereceğim. Şöyle elitleri vereceğim.
Bunlar kalsın. Osmanlı askeri de verelim. Norveç verdim. İngiliz. Bunlar kalsın. Şunlar da daha yükselir. Şunları da verelim. Tamamdır hocam. kırk kişilik bir kale haline getirdik. Ragnar da bu arada bizim tarafımıza geçmiş şu anda. Ragnar'ı da gördüm. Bayağı iyi. Bayağı iyi oldu hocam. Şimdi şöyle oradan çıkmaları kötü oldu. Neyse. Şöyle baktığımda cidden iyi bir şekil aldı diyebilirim. Şurayı da hallettikten sonra cidden görünüm bayağı mükemmel olacaktır. Ardından Rusya üzerine oynamaya başlayacağız İngiltere'den sonra. Ee, ayrıca İngiltere artık etkili olamaz. Onu da söyleyeyim. Yani İngiltere'yi hallettikten sonra Rusya'nın üstüne oynayacağız. O şekilde ilerleyeceğiz hocam. Serimize devam edeceğiz. Seride şöyle otuz, e, otuz beş bölüme kadar gitmeyi gitmek istiyorum seride. Umarım e, desteklerinizi esirgemezsiniz. Destekleriniz her zaman arkamızda olur. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın hocam. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay.